Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyorum. Ne videosu? Babam ile. Nereye gidiyorduk?
Sahile.
Baslan sahile gidiyorduk. Bisiklet sürmeye. Arkada da zaten bisikletlerimiz var. Benim de var. Bakın şuradaki babamın. Şu lastikli var ya. İşte gidiyor. Arkadaşlar bakın benim küçüklüğüm şurada. Ve şu resimleri ben yaptım. Ama ben boyadım yani küçükken. Ve benim kombinim böyle. Öndeyim tabii. Çünkü arkada bisiklet. Daha doğrusu benim bisikletim var. Havanın güzelliği. Of, kırmızı ışık hadi. Neyse biz kırmızı ışığı geçelim, ondan sonra açarım. Ay, fotoğraf çektim. Anca geçebildim.
Bak biz Mehmet abinle buralardan gidiyoruz bak. Ya sen buraları çıkabilir misin?
Çıkamam ki baba.
Ee, evet babacığım, büyüyünce sen de olur.
Evet. Arkadaşlar şimdi babamın yüzünü göstereceğim.
Evet.
Ama baba hemen şöyle yapacağım.
Tamam.
Hemen geçeceğim. Hayır sen önüne bak, önüne. <laughs> Üç, iki, bir. <laughs> Tamam. Bir dakika. İşte arkadaşlar babamın yüzü.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Belki babam ile